Sınıfta gülmek yasak, her zaman mı somurtsak? Konuşmak yasak, onu da mı unutsak? Pencereyi açmak yasak, nefessiz mi kalsak? Koridorda durmak yasak, pencereden mi atlasak? Renkli giyinmek yasak, kimin için yas tutsak? Kopya çekmek yasak, sınıfta mı kalsak? Okulu asmak yasak, bu dersi nasıl atlasak? Hasta olmak yasak, mikroplarla dost mu olsak? Rapor almak yasak, bir mezar mı yaptırsak? O yasak, bu yasak, bu okulu sarımsaklasak da mı saklasak? Bu videoyu tüm öğrenci milletine mi atsak? Yoksa o da mı yasak? Baba bak dövme yaptırdım.
Ne yazıyor lan orada?
Beni sadece Tanrı yargılayabilir. Ah! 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 Bey ne yapmışsın oğlanı dövme yaptırdı diye öldüresiye dövmüşsün.
Satanist olacak eşek herif başımıza. Onu bırak, abdestsiz abdestsiz gezecek öyle hayvan herif. Diziden mi gördü, nereden gördü, bir de yazdırmış beni sadece Tanrı yargılayabilir diye.
Şimdi nerede bu çocuk? Bulamıyorum bu çocuğu ben.
O kadar dayak yiyip ölmediği için öbür koluna da öldürmeyen Allah öldürmüyor yazdırmak için dövmeciye gitti. Arkadaşlar söylediğim gibi 200 tane matematik sorusunu hafta sonunda yapın. Pazartesi ödevlerinizi kontrol edeceğim.
Çocuklar, çocuklar bir sessiz olun ya. Bu hamile halimle beni bağıttırıyorsunuz. Dediğim gibi bakın, işlediğimiz ünitenin hepsini ezberleyin. Pazartesi oradan söz yapacağım. Ödeviniz bu. Baba merhaba. Oğlum hoş geldin. Bak peşin peşin söylüyorum, 2 gün tatilin var. Ödevlerini cumartesi günü yap. Pazar günü de rahat edersin. Ta pazartesi günü sabah hala ödev yapıyorsun sen ya. Ya baba ben keyfimden mi yapıyorum pazartesi günü sabah ödev ya? Bitmiyor, o yüzden yapıyorum ya. Allah Allah, 2 gün ödev yapıyorum. Bir de pazartesi günü bitmiyor. Daha pazartesi günü de ödev yapıyorum ya. Bir de daha okuldan yeni gelmişim. Zaten okulda ödev ödev ödev, öğretmenler ödev deyip duruyor. Sen de kapıdan içeriye girdiğim gibi bana ödev diyorsun, delireceğim ya. Oğlum kalk hadi, saat kaç oldu? Baban cumartesi ödevlerini bitir demişti. Dün bitirdin mi ödevlerini? Anne nasıl bitireyim, bir sürü ödev vardı ya, bitmedi. Bugün de yapacağım artık yani, bugün akşama kadar gene yaparım herhalde. Daha gözümü açar açmaz ödev diyorsun bana ya. Bıktım artık. Ölsem de kurtulsam şu ödev musibetinden. Bilal! Bilal! Allah'ım bu kadar çabuk duamı kabul edeceğini bilseydim başka bir şey isterdim. En azından ödevlerden kurtuldum. Canımdan bezdirmişti beni.
Bilal, ahiret hayatına hoş geldin.
Melek abi peşin peşin söyleyeyim, ben elhamdülillah Müslümanım.
Ne güzel. O zaman dünyada Allah'ın senden istediği, Müslümanlığın gerekliliği olan ödevleri de yapmışsındır herhalde.
Ödev mi? Ulan ödev ölsem bile yakamı bırakmıyor. Hasan söyle bakalım, hangi ayda 28 gün var? Hepsinde hocam.
Yazık kafana.
Oğlum sana televizyon izlerken salatalık soyayım mı? Üstüne tuz dökersin, şöyle çatır çutur yersin.
Yok anneciğim sağ ol, istemiyorum.
Oğlum bak yemekte pırasa var diye hiçbir şey yemedin. Böyle aç aç durmana gönlüm razı olmaz. Portakal, elma getireyim, onları ye bari.
Yok anne istemiyorum ya.
Oğlum ben sana soyarım. Böyle küçük küçük dilimli seviyorsun ya. Öyle de yaparım, yersin yavrum.
Anne tamam istemiyorum bir şey, aç değilim.
Kuzum mandalina getireyim. Bir tane mandalina ye bari, aç aç durma ya.
Canım benim abur cubur istiyor anne. Aç aç durmamı istemiyorsan onlardan alayım geleyim onları yiyeyim.
Aa, onlar ne kadar zararlı biliyor musun? Onları yiyeceğine sebze ye, meyve ye.
Ya anne bir kere de cips ye de, kola iç de, gazoz iç de, jelibon ye de, hamburger ye de, pizza ye de, çikolata ye de.
Yavrum ben onların hepsini bir kere de sayamam. Ben sana topluca zıkkım yedeyim. Anne sol gözüm kızarmış ya. Çok acıyor. Çok telefona bakmaktandır kızım. Ev işi yap geçer. Anne ağrı kesici var mı? Başım çok kötü ağrıyor. Çok telefona bakmaktandır kızım. Ev işi yap geçer. Anne yediğim bir şey alerji yaptı herhalde. Yemyeşil oldum bak, Hulk gibi ya. Çok telefona bakmaktandır kızım. Ev işi yap geçer. Başım öyle bir ağrıyor ki vallahi neredeyse çatlayacak. Çok Müge Anlı izlemektendir anne. Ev işi yap geçer.
Anne bir şey soracağım ya, aklıma takıldı.
Sor oğlum.
Babamın saçları neden dökülüyor? Irsi mi? İleride ben de kel kalır mıyım acaba?
Irsi değil oğlum. Babanın saçları çok düşünmekten dökülüyor.
Peki seninkiler neden bu kadar gür anneciğim o zaman?
Hadi çok konuşma, yemeğini ye de git zıbar yer.
Tamam anne ya, 2 dakika konuşturtmuyorsun. Peki senin saçlarında böyle beyazlar var. Onlar neden beyaz diyor? Benim de saçım ileride beyazlar mı?
Sen böyle cins cins konuşuyorsun ya, beni üzüyorsun ya. Her beni üzdüğünde saçımın bir teli beyazlıyor.
Şimdi anlaşıldı. Anneannemin saçlarının neden bembeyaz olduğu.
Anneciğim anlat bakalım ne konuştunuz veli toplantısında? Ne konuşacağız kızım, seni konuştuk ya. Senin isyankarlığını, ders çalışmadığını, laf dinlemediğini. Vallahi hiçbir öğretmenin senden memnun değil. Öğretmenin senden memnun değilim dedikçe ben de vallahi ben de memnun değilim dedim ya. Anneciğim sen neden onlarla birlik oluyorsun ya? Vallahi sen de bak memnun değilim dedikçe insanlar benden daha çok tiksiniyor. Daha çok üstüme geliyorlar ya. Ama sen de akıllan artık kızım, düzelt kendini ya. Allah Allah.
Matematik hocan diyor ki benim dersimde en arka sıraya geçmiş, orada yemek yiyor diyor. Ben de dedim ki bu kız evde de dedim bize yemek yememek için bin bir naz yapıyor dedim. Anne gerçekten böyle mi dedin ya? Ben çocuk muyum anne? Of ya of. Of deme anne, of denmez. Edebiyat öğretmenin söylemişti de inanmamıştım. Argo argo konuşuyor diye. Düzgün konuş bakayım sen. Çok biliyor o kendini beğenmiş kokuş kadın. Hiç de öyle konuşmuyorum. Kimya öğretmenin de aynı şeyi söylüyor. Herkes yalancı da sen mi bir tek doğrucusun? Ya başlayacağım toplantına da okuluna da ya. Herkesle birlik olmuşsun. Ordu gibi üstüme geliyorsunuz ya. Yeter. Sesini yükseltme bana. Fizik hocana da böyle derste sert çıkmışsın. Senin için asabi diyor. Doğru söylüyormuş demek ki. Ya öğretmenler yememişler içmemişler. Seni fitlemek için bugünü beklemişler ya. Her notları kötü olan öğrencinin velisine söylediğin gibi zeki ama çalışmıyor de yolla. Nedir bu kin anlamadım ki yani.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Hasan 29 puan aldın sınavdan.
Hocam. Hocam 2 puan daha verir misiniz hocam? Hocam 2 puan ya. Hocam. Hocam 2 puan verin ya.
Hasan sınavdan geçer not olamamışsın. Hala dalga geçme derdindesin oğlum.
Hocam yemin ederim bu sefer dalga geçmiyorum. Şans işte. Bu sınavdan 31 puan almam gerekiyor. Bu sınavdan 31 puan alırsam sizin dersinizden geçiyorum. O yüzden ne olur hocam 2 puan daha verin. Hocam 2 puan daha verin. Ne olur hocam.
Bu işin içinde de bir pislik vardır Hasan. Sen mahsus yapmışsındır. O yüzden sana 2 puan vermiyorum oğlum. Sen onu özellikle denk getirmişsindir.
Hocam Allah'ınızı severseniz notları veren sizsiniz. Ben nasıl 31 puana denk getirebilirim? Yani bu denk getiriliyorsa o zaman siz denk getirdiniz. Puanları siz veriyorsunuz. Hocam bana 31 puan vermeniz için şu anda şiir bile yazdım. Bakın okuyayım şiiri. Beğenirseniz bana 31 puan verin.
Sen ve şiir yazmak ya. Ulan aklınız pislik olduğumuz zehir gibi çalışıyor ha. Oku bakalım hadi.
Çalışmam dönem içi hep yatarım. Yatmakla kalmaz atar tutarım. Şimdi tükürdüklerimi yalarım. Ne olursunuz 31 puan yetiyor hocam. Amacım değildir kesinlikle yalakalık. Affedin lütfen, yaptım işte bir salaklık. Biliyorum olmaz benden bir cacık ama siz yine de 31 puan verin hocam. Her şeyi yaparım yeter ki siz he deyin. Köleniz olurum yeter ki siz dileyin. Ayırmayın benden 31 benim her şeyim. Çok görmeyin 31'i lütfen bana hocam. Not için oldum bakın neredeyse dansöz. Seneye çok çalışacağım vallahi söz. Salladım mangalda kalmadı köz. 31'i hak etmedim mi sen söyle hocam. Kimler geldi kimler geçti bu okuldan. Sınıfı geçenler tatile başladı çoktan. Benim ise karne gerçekten boktan. Ne olursunuz bir el atıver şu notlara hocam.
Vallahi şiiri beğendim, şiir güzelmiş ama 2 puan verme konusunda kararsız kaldım. Bu videoyu izleyen arkadaşlar benim Hasan'a 31 puan vermemi istiyorlar mı istemiyorlar mı? Yoruma yazsınlar, ona göre 31 puan vereceğim.
Buse kızım sen 2 saattir arkanı dönüp dönüp niye konuşuyorsun? Bak gözünün içine bakıyorum anla diye 2 saattir anlamıyorsun. İlla niye söyletiyorsunuz bunları bana?
Bir şey sordum da hocam o yüzden.
Kızım bir şey sormadın ki, sen 10 tane şey sordun. Bak senin yüzünden ders işleyemiyorum ben. Çık bakalım dışarıya.
Hocam tamam konuşmayacağım. Sınıftan atmayın lütfen hocam.
Hadi Buse çık bakalım. Aklın başına gelsin de bir daha yapma.
Hocam lütfen bir şans daha verin hocam lütfen. Atmayın dersten beni lütfen hocam. Lütfen atmayın dersten lütfen hocam.
Hadi kızım çık çık. Bak hala senin yüzünden ders yapamıyoruz. Çık dışarıya.
<laughs> Ben ne yaptım şimdi, beni dersten attı hoca ya. <laughs>
Hasan oğlum sen niye 2 saattir önündeki arkadaşını dürtüp duruyorsun? Arkadaşın ders dinlemeye çalışıyor. Sen de onu engellemeye çalışıyorsun.
Hocam bir şey soracaktım da o yüzden dürtmüştüm, bakmadı o da.
Ne soracaksın oğlum? Ders esnasında bu kadar önemli olan şey ne? Dersle alakalı mı?
Yok hocam, dersle alakalı değil. Akşamki maçı izlemiş mi izlememiş mi onu soracaktım.
Hasan hem kendin ders dinlemiyorsun hem de arkadaşını engellemeye çalışıyorsun. Canımı sıkma oğlum bak benim. Düzgündür.
Hocam?
Ne e'si oğlum, ne diyorsun sen?
Dersten atmayacak mısınız beni hocam? Bak o kadar konuşmuşum yani.
Yo atmayacağım oğlum. Nereden çıkarttın dersten atmayı?
Hocam bu suç cezası kalacaksa ben devam edeyim o zaman.
Tamam oğlum defol git çık dışarıya da biz de rahatça dersimizi işleyelim, tamam mı?
Teşekkürler, teşekkürler. Sağ olun.
Ya çıksana oğlum dışarıya, bir de gösteri yapıyor hala.
Tamam hocam tamam, çıktım, sinirlenmeyin. Oh be, nasıl da attırdım kendimi dersten.
Baba bana 500 lira harçlık verebilir misin? Tatil ya. Bugün arkadaşlarla dışarıya çıkıp biraz gezeceğiz.
500 lira mı? Oğlum 500 lira neye yetsin? Her şey ateş pahası. Enflasyonu görmüyor musun? Ben sana 1000 lira vereyim. Hatta bir de kredi kartını vereyim. Param biterse arkadaşlarına mahcup olma. Kredi kartından çektirirsin. Bir de arabanın anahtarını alın. Otobüsle, minibüsle, zartla, zurtla, kış günü soğukta uğraşmayın. Ha bir de evin tapusunu da al çıkarken.
Evin tapusu mu? Baba evin tapusu ne alaka?
Aynen ya, evin tapusu ne alaka? Pardon oğlum, bir an gaza geldim, evin tapusu da dedim. Evin tapusunu bırak bırak, o kalsın.
Baba bugün tatil ya, arkadaşlarla dışarıya çıkacağız. Bana 500 lira harçlık verebilir misin?
500 lira mı? Yuh! İstersen kimliğini de getir de seni üstüme alayım.
Babacım ben senin oğlun olduğum için beni üstüne almana gerek yok. Ben zaten senin üstüne kayıtlıyım.
500 lirayı duyunca birden beynim error verdi. 500 lira mı? 200 lira neyine yetmiyor? 100 lira sana çok bile. Al sana 50 lira.
Tamam baba sağ ol. Benim de zaten 50 liraya ihtiyacım vardı. <laughs>
Bak sen üçkağıtçıya. Demek ki saate para vermesen beni kazıklayacaktı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Bu dönem not ortalamamın düşük olmasından dolayı senden özür dilerim Father. Öbür dönem çok çalışıp düzelteceğim.
John oğlum, hayatta böyle şeyler olabilir. Tabii ki çok çalışıp düzeltebilirsin. Yalnız bu puanın düşük olmasında en büyük suç benim. Çok çalıştığım için seninle ilgilenemedim. Ama anladım ki bu hayatta senden değerli başka bir şey yok benim için. O yüzden seninle daha fazla ilgileneceğim oğlum.
Teşekkür ederim Father. İyi ki varsın. İyi ki benim Father'ımsın.
Lan oğlum, senin o karnenin hali ne öyle? Hani hepsi 5'ti? Din kültürü 5, resim 5, beden eğitimi 5, müzik 5, diğerlerin hepsi 1.
Tamam işte baba, diğer 5 dersi de 1 1 1 1 toplarsam onlar da 5 ediyor.
Ulan 5 tane zayıf var hala karşıma geçmiş. Dalga geçer gibi konuşuyor benimle.
Tamam baba, öbür dönem düzeltirim ya.
Oğlum ders çalıştığın mı var? Nasıl düzelteceksin sen? Gora filmindeki gibi gidip bir tane makineye oturup 10 saniyede bütün bilgileri kafanın içine mi yükleteceksin? Gerçi yükletmeye kalksan beyninde bir kapasitesi var. Senin beynin almaz ki o kadar bilgiyi.
Aynen baba, öyle bir makine olsa da benim beyin kapasitem almaz. Öncelikli olarak benim genetik yapımı değiştirmem gerekiyor.
Ne diyorsun lan sen? Laf mı sokuyorsun bana genetik menetik?
Hayır babacım, ne laf sokması. Aksine bilimsel gerçeklerden bahsediyorum. Bir çocuğun zekası annesiyle babasının zeka ortalaması kadarmış. Yani geri zekalı anne babaya sahip olunca benim gibi böyle belirli bir zeka kapasitesine sahip oluyorsun.
Kime gerizekalı diyorsun lan sen? O beyin olmayan boş kafanı şimdi ben nasıl patlatıyorum gör.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni
Anne merhaba, kolay gelsin.
Aa, sen mi geldin?
Anne bu nasıl bir soru ya? Yemin ederim cevap vereceğim diye dengem bozuluyor. Bütün eksenim kayıyor ya.
Aman siz de ne çıt kırıldımsınız. Her şeyde dengeniz bozulur. Her şeyde psikolojiniz bozulur. Allah Allah, bizim yaşadıklarımızı yaşasanız Allah bilir ne olacaktı.
Tamam anneciğim tamam. Yarın sınavım var. Ders çalışmam gerekiyor. Beni oyalama lütfen.
Yemek yemeyecek misin?
Anneciğim son teneffüs simit yemiştim. Şu anda tokum. Ya bu sınav çok önemli. Ders çalışmam gerekiyor, tamam mı? Yemeğe bile ayıracak vaktim yok. O kadar önemli, anla yani.
Peki sen bilirsin oğlum.
Derse başlamadan önce bir tane oyun oynayayım, kafam dağılsın, sonra hemen derse başlarım. Ulan yenildim ya, bir tane daha oynayayım bari. Ulan şansa bak, gene yenildim ya. Bir tane yenersem başlayacağım derse. İşte bu, nasıl yendim ama. Aa, yeni görevler geldi. Artık yeni görevleri de yapayım, öyle başlayayım derse. Oh be, görevler de bitti. Ulan El Primo 584 kupaymış. 600 yaparsam hemen ders çalışmaya başlayacağım. Oh be, El Primo ile de 600 kupayı geçtim. Ulan 19.900 kupam var. 20.000 kupa olursam bir tane mega kutu veriyor. Belki karakter çıkar. 20.000 kupa olursa hesabım, hemen oyunu bırakıp ders çalışmaya başlayacağım.
Cevdet oğlum, akşam oldu daha kitabın yüzünü açmadın. Bana ders çalışacağım diye yalan söyleyip odaya gelmiş telefonla oynuyor bak.
Anne 2 dakika oyun oynayıp kafam dağılsın dedim ya. Başlayacağım şimdi derse.
Akşam oldu oğlum, ders mi kaldı? Ne dersi çalışacaksın sen? Şimdi vallahi baban gelecek, telefonla akşama kadar oynadığını, ders çalışmadığını söyleyeceğim. O senin kafanı dağıtır, merak etme.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.
Oğlum sabahtan beri elinde telefon, ne yapıyorsun sen?
Babacım oyun oynuyoruz. Hatırlatırım, tatildeyiz. Kafa dağıtıyorum oyun oynayarak biraz.
Aynen oğlum, sen de haklısın, aylardır ders ders ders. Valla siz de yoruldunuz ha. 4 tane de zayıfın var ama olsun, ne yapalım. Biraz tatilde kafanı toparlarsın. İnşallah öbür dönem düzeltirsin.
Aynen baba, vallahi tatil boyu hiçbir şey yapmayacağım. Sadece evde yatacağım. Dışarısı da soğuk. Evde oyun oynayacağım.
Oyna tabi oğlum, oyna oyna, hakkın.
Baba şu anda oyundan çıkamam. Bana marketten kola ve cips alıp gelebilir misin ya? Canım çekti.
Olur oğlum, tabii ki alıp geleyim, bekle. Oğlum senin elinde telefon kaç saattir, ne yapıyorsun sen bıt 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 bıt? Oyun oynuyorum babacım. Tatildeyiz, hatırlatırım. Kafa dağıtıyorum biraz, çok yoruldum. Aa! Ben senin kafanı dağıtacağım şimdi. 4 tane zayıfı var. Ders çalışmak yerine gelmiş burada saatlerdir oyun oynuyor. Utanmadan bir de ukala ukala cevap veriyor. Bırak o telefonu, kırdırtma bana. Yürü git odana ders çalış. Aslan oğlum benim, takdir aldı. Akıllı oğlum, yakışıklı oğlum. Anne bu takdir karşılığında hani o istediğim telefon vardı ya, hediye olarak artık onu alın anne ya. Oğlum ne hediyesi ne telefonu. Takdir aldığında sanki bana mı aldın? Senin için, kendi geleceğin için. İleride kendin rahat edeceksin sanki. Bana ne faydası olacak ki? Cevdet oğlum merhaba. Alo anneciğim merhaba. Mesaiye başlayacağım. Dışarıda hastalar bekliyor. Ne söyleyeceksen lütfen çabuk söyle. Bak terbiyesize, ben seni 9 ay karnımda taşıdım. Bana 2 dakikasını ayıramıyor. Anneciğim şu an müsait değilim. İşteyim, mesaideyim. Hastalar bekliyor dışarıda. Tamam öğlen ben seni arayayım. Öğlen molasında 1 saat konuşalım anneciğim. Niye vakit ayırmayayım sana? Bak ne diyeceğim. Bizim bu televizyon var ya iyice eskidi. Küçük, göremiyorum ben. Bana dev gibi bir şey al. Müge Anlı izliyorum. Müge Anlı'yı bile seçemiyorum artık. Yaşlandım iyice oğlum. Anne ben neden alıyorum? Babama söyle, babam alsın ya. Benim de ona göre gelirim var, giderim var. Baban hayatta almaz oğlum. Bunu izle der geçer yani. Anneciğim kusura bakma, ben alamam. Kendi evime almıyorum o kadar büyük televizyon ya. Benim de ona göre gelirim var, giderim var, lütfen ya. Hayırsız evlat. Ben seni bunun için mi okuttum, doktor yaptım? İleride iyi bir meslek sahibi ol da bize de faydan dokunsun diye ben seni okuttum. O kadar zorluk çektim. Seni doğuracağıma taş doğursaydım.